Bir gol. Ee, belki de kariyer gollerinden bir tanesini attı. Başakşehir'i mağlup etti Trabzonspor ve önünde şu anda çok çok önemli bir karşılaşma daha var. Ee, nasıl görüyorsun bu arada Mavilerin bu zamana kadarki performansını e, Erdal Hoş ve bundan sonraki karşılaşmayla ilgili neler söylersin?
Ya hani nasıl göreceksin? Ya o kadar eksikle hala Trabzonspor'un öyle çok iyi bir oyunu falan yok. Ee, ama şunu demiyor Trabzonspor ya. Yani hani gol yiyecek. Aha şimdi gol yiyecek demiyor. Yani o, o dün tutabiliyor.
Oyunu tutabiliyor.
E, bu önemli bir şey.
En azından gözüken o.
Ee, arada hata yapabilirler şimdi biz söyleriz ama çok iyi iki stoperi var Trabzonspor'un.
Hı hı.
Galiba yani ligin en iyi iki stoperi Trabzonspor'da olabilir. Bunu, bunu da şeyi e, yadsımayalım. Yani çok iyi iki stoperi var gerçekten.
Birlikte.
E, Marka ve Luyindama mesela bu sezon çok fazla değişti.
Çok yani de beraber oynamadılar.
Bravo.
Hani e, <clears throat> yani Yusuf'un satışından elde edilen gelir artı Edgar'ı birlikte düşünürsen çok iyi bir satış olmuş. Öyle öyle düşünürsen çok iyi bir satış olmuş.
Hı hı.
Ee, ya onun dışında hani bu nereye varır, ne olur? Yani çok henüz böyle büyük şeyler konuşacak yani. Düşünün işte Cüneyt'in söylediği gibi yani sol bekin ismi yani bu kadar önemli bir maçta
Biz biliyoruz da yani tabii ki.
Oyunda yer almıyor.
sol bekin ismi o oyunda yok yani. Yani hala işte Nwakaeme sakatlandığında başka bir şey oynamak zorunda kalıyorsun. İşte Yunus'u oraya koymak zorunda kalıyorsun. <clears throat> Yani bugün Göztepe'nin sonradan oyuna giren Tripic gibi bir sonradan oyuna sokacak oyuncusu bile yok Trabzonspor'un. Yani o kadar dar bir kadro. Hala dar bir kadro. Bazı bölgeler oldu ama işte stoper tamam artık yani. Hani orası oturdu.
Hı hı.
Dolayısıyla ben yine aynı şeyi söyleyeceğim. Taraftar kızacak ama hala bir inşa süreci.
Doğru.
Nereye gideceğini beraber göreceğiz. Sabretmek lazım. Bu sene Trabzonspor'un Avrupa'da olması Trabzonspor açısından kafi. Oyunun ve oyuncuların bireysel gelişimi kafi. Oyuncular bireysel anlamda çok gelişiyor mu? Ondan çok emin değilim. Orta sahada bireysel olarak hiç kötü diyemem. Ne Berat'a kötü diyebilirim, ne Flavio'ya. Flavio'yu zaten çok beğeniyordum. Ne e, Bakasetas'a ama üçlünün böyle çok organize e, hareket ettiğini de söyleyemem. Yani o anlamda da tam olmuş bir durum yok hala.
Ki Bakasetas kanatta başladı bu maçta.
Evet, biraz daha kanada kaydı. Hala bir arayış var ama bu arayış e, çok belli ki hani bir takımdaşlık duygusu oluşmuş. E, ya bu, bunlar iyi şeyler. Bu nereye kadar gider onu bekleyip göreceğiz. E, çok erken başka şeyler konuşmak için çok erken. Başka şeyler konuşmak için çok daha çok çok dar bir kadro, çok dar bir kadro. E, bilmiyorum yani bu hastalar falan ne zamana iyileşecek bilmiyorum. Sadece şununla ilgili bir şey söyleyeyim. E, şey çok güzel. E, sevgili Ali söyledi. E, Fatih Şahinoğlu bana da söylemişti. Ali'ye de o söylemiştir muhtemelen. Faruk Can'ın hikayesini biliyorsunuz değil mi?
Evet.
Evet.
E, çok çok güzel bir hikaye. Güzel derken yani çok acı.
Bilmeyenler için sen yine de kısaca söyle.
Yani e, Kocaeli'ne deplasmana gelen e, Ve kaza sonucu kaybettiğimiz bir taraftarın yeğeni e, ve ismini de oradan almış Faruk. Çok güzel bir hikaye bu. Ama işte bunun sürmesi için ya şimdi şimdi mi söylemek lazım? Evet, şimdi söyleyeceğim. Mesela iki pozisyon var ki Faruk'un. O pozisyon bilgisi, onun yetenekle falan ilgisi yok. Topa bir bek çizgide topa müdahale ettiği zaman o topa değecek. Yani hamle yaptığın zaman bir bek topa hamle yaptığı zaman o topa <clears throat> değecek. Adam oradan geçmeyecek. Yani orada hamle yapıp adamı geçirirsen oğlum bunların hepsi pozisyon bilgisi. Tekrar şunu sorgulamak gerekiyor. İyi zamanda söylemek lazım bunları. İşler iyi giderken söylemek lazım bunları. Ya altyapı eğitimiyle ilgili benim hala endişelerim var. Yani çok eğitimle ilgili bunlar.
Katılıyorum.
Bu, bu yetenek falan değil. Konsantrasyon falan değil. Yani eğitimle ilgili. Dolayısıyla bunları konuşmazsak bu hikayeler yarım kalır. Yarım kalınca çok daha üzücü olur. Bu hikayenin kemale ermesi için bu çocukların eğitimlerine devam etmeleri ya da o eğitimin çok güçlü olması gerekiyor. Altyapıdan gelen çocukların eğitiminin çok güçlü olması gerekiyor. O zaman bu hikayeler çok daha anlamlı olur. Yoksa yarım kalan hikayeler yıpratıyor. Yani taraftar ilişkisini yıpratıyor, çocuğu yıpratıyor, oyuncuyu yıpratıyor.
Ya filmlere konu olabilecek bir hikayeden bahsediyoruz aslında.
Böyle yıpratılmış, yani böyle yıpratılmış çok hikayelerimiz var bizim.
E, Abdurrahim vardı geçen sene değil mi?
Abdurrahim vardı. Ya çok hikayelerimiz var bizim böyle yarım kalmış.
Bandırma'da şimdi.
Çok hikayelerimiz var. O yüzden hani bu yarım kalmaması için öğrenmeye çok devam etmeleri lazım. Çok öğrenecekleri şey var hala yani.
Sen altyapıyla ilgili hep uyarılarda bulunuyorsun. Bu noktada yönetimin bir çalışması var mı?
E görüyorum çünkü.
Yani son zamanlarda.
Şimdi işte bu Özkan Sümer Akademisi inşallah e, tam olarak başlayınca, tam şu anda gerçi zaten şey olmuyor tabii de. Hani bundan sonrası için yani inşallah orada bir e, a, gerçekten tırnak içinde modern modernlik kavramı ne kadar iyi bilmiyorum ama yani evrensel standartlarda bir e, altyapı eğitiminin Trabzonspor için olmazsa olmaz olur. Yani hocalar da kendi açılarından haklıdır. Hani biz buradan konuşuyoruz, uzaktan eleştiriyor gibi oluyoruz ama ya çok üzgünüm ama görünüyor çok yani. Bak hep söylediklerim pozisyon bilgisi problemi. Yani Serkan Asan'ın hatası, yaptığı hataları da hatırlayın. Ee, ya pozisyon bilgisi bunlar. Bunlar yetenekle falan ilgisi yok.
Bravo.
Bu, bu, bu öğrenilecek şeyler bunlar.
Öğrenilecek şeyler.
Ve bu, bunları öğretmek işiniz yani. Bu, bunu öğretmek, kafasına vura vura öğreteceksiniz bunu. Yani çocuklar da öğrenecek yani. Şimdi iyi zamanda bunları konuşmak, doğru, iyi zamanda konuşmak lazım bunları.
Ya Arda demişti ya, Arda Atletico Madrid'de dört dört ikinin nasıl olduğunu öğrendim dedi.
Gerçek anlamda nasıl oldu?
Ben mesela o zaman şey demek isterdim. Arda Turan ilk çıktığında herkes ben oynattım ilk diyordu. E tamam ben, sen oynattın da dört dört ikiyi orada öğrenmiş. Onu ne yapacağız?
Ve böyle kaç tane hikaye var. Yani geçen hafta Umut T R T'ye bağlandı, Hünkârların programına. Bir cümle kurdu orada. Ya bunun üzerine hepimiz oturup düşünmeliyiz. Dedi ki ben bir yıl Fransa'ya gitmeseydim kariyerim bu kadar uzun sürmezdi. Umut Fransa'da çok iyi top falan oynamadı yani. Öyle çok çok iyi bir sezon geçirmedi yani.
Ama öğrenmiş.
Toulouse'da.
Ama ama bak bir şey diyor ya, ben oraya gitmeseydim diyor.
Evet.
Kariyerim bu kadar uzun sürmezdi. Şu cümle herkesi alt üst etmeli ya.
Çok ayıp.
Şu cümle üzerine haftalarca konuşmalıyız. Bir, ne diyor abi bu adam? Yani gitti orada bir sene doğru düz top oynamadı ve diyor ki ben oraya gittiğim için bu kadar futbol hayatım bu kadar uzun sürdü. Ya bu cümle üzerine bu cümle bak. Bu cümleyi al Trabzonspor, bu, bu cümleyi konuşalım şimdi Trabzonspor. Altyapı hocalarıyla konuşalım, şehirle konuşalım. Toprak verimli, onu biliyoruz abi. Ama kendi kendine yetişiyor. Yabani meyve gibi. Yabani meyve de satılamaz. Hasbelkader artık. Hadi, hadi artık yani ne olacaksa önümüzdeki yaz.
Türk futbolundaki bütün icra makamları altyapıdaki yetersizliklerden, hocaların az para aldığından falan bahsediyor.
Yani bu salgın.
Biz cebimizden çıkartıp ben veremem ki.
Ha yani, yani bir tane eksik yapalım transferi ya.
Yani ne yapayım, yok vallahi.
Ya bu altyapıya bir tane.
Ha, yani ama kimse de yapmıyor mesela yani bunu.
Ya bir tane eksik bak yani o kadar dert var ki orada şimdi.
An geliyor iki tane futbolcuyu çıkartıp oynatıyorsun.
Şimdi Serkan'ın biz köye kamyonlarla gidip geldiğini romantize ediyoruz.
Ozan Kabak işte yürüyerek geliyordu falan diye.
Büyük bir problem bu. Eğer o çocuk köye yani köye gidip gelmesi için e, yani altyapı eğitimi sırasında kamyonlarla falan gidiyorsa iyi bir şey değil, bunu romantize edemeyiz. Ya bugün edemeyiz. on sene önce ederdik, yirmi sene önce ederdik. Ama bu kadar ciddi gelirlerin olduğu bir sektörde artık bunu romantize edemeyiz. Şunu konuşuyor olmamız lazım. Trabzonspor altyapı oyuncularının servisleri var. Okula götürüyor. Okuldan geliş saati belli. Gidiyor, alıyor, beslenmelerini takip ediyor. Ne yiyorlar, ne içiyorlar, ne okuyorlar hepsini takip ediyor. Bunu konuşmamız lazım. O zaman deriz ki Trabzonspor'un bir altyapısı var ki gör. Şu anda öyle değil. O yüzden yani yarım kalınca herkes üzülüyor deyip e, şeyden çıkarayım gündemi. Yani puan durumu, evet.
Evet, biraz Er- Ergin abi de oradan bir bakış attı.
Puan durumu falan değil başka. Bir de böyle şeyleri işler iyi giderken konuşmak daha rahat oluyor.
Ergin abiye de pas atalım.
İşler iyi giderken kimsenin canı sıkılmıyor böyle şeylere. İşler iyiyken konuşmak lazım.
Evet, olsun yine de kıymetli Faruk'un, e, Kaan'ın
Önemli.
Çok güzel, çok güzel, çok güzel bir şey.
oynaması, evet, evet. Bu, bunlar önemli. Belki zorunluluktan zoraki oluyor ama bir şekilde bu maçlarda oynadığın zaman ve bu maçlarda katkın olduğu zaman bundan sonraki süreçte ama Trabzonspor'da ama başka bir yerde artık yirmi yıl ekmek yersin yani bu çocuklar bu, bu tarz maçlar bir iki maç bile yetiyor. Hikaye güzel, maç kötü. Yani yetmiş seksen dakika e, iki hocanın da sıfır sıfıra hadi verin gidelim diyeceği. Ki Trabzonspor kadar belki daha fazlası Başakşehir'in eksiklikleri vardı. Çok fazla eksiği vardı Başakşehir'in de. Ama diğer eksik olan takımların şöyle bir avantajı var. Yerine koyduğun adamlar daha önce süre almış, şeyin içine girmiş, o dönüşümün rotasyonun içine girmiş adamlar sezon başından beri. Trabzonspor'un eksiklerinde oyun alışkanlığında Bekir var, Kaleci Uğurcan var, Marlon var, e, Nwakaeme var.
Serkan var.
Bakın yani hep beraber oynamış. Endeksli oyun gibi yani onlara. O yüzden yerine koyduğu figürler iki tanesi mesela ilk maçında oynuyor. Bu açıdan hani Abdullah Hoca'nın oyununu zaten şöyle bu kadar eksikle buraya geldiğin zaman beraberliğe bile e, evet denilebilecek bir ortamda Başakşehir'de defalarca yaptığı İ B B döneminden beri tam onun stratejisi bir maçtı. Çok ekstra bir iş yaptı çocuk da orada ki golü atan Yusuf Sarı'ya da Faruk ve Kaan kadar paye verelim, daha fazlasını da verelim. Ee, kazanması kendi adına güzel bir hikaye. Maçtan keyif aldım mı? Almadım. Ama Trabzonspor adına şu galibiyet serisi, Başakşehir deplasmanı, koronavirüsün bu kadar etki ettiği yerde Abdullah Hoca diyor maçtan sonra ben diyor puan tablosuna hiç bakmıyorum diyor. Başkan da diyor nasıl bakmıyorsun? Bakıyor, bakmaz olur mu? Şimdi hesap kitap yapıyor. Yani ya tamam Erdal abi ben anlıyorum.
Erdal abi gibi konuşuyor.
Erdal abi mantıklı bir şey anlatıyor. Yani camianın da beklentilerini doğru tutmak, hayal kırıklığının büyük olmaması adına. Ama şimdi bakmıyorum abi Abdullah Hoca. Fenerbahçe'yi yenersem aynı puandayım Fenerbahçe'yle.
Şimdi bakıyordur belki. Şimdi bakıyordur belki.
Galatasaray'da maçım var. Tabii bakıyordur. E, hikaye güzel. E, iletişim dili güzel. Bak Trabzonspor futbolunun önüne çıkan bir şey var bu sene. Hikayeler. Biraz soyut şeyler. İşte kasket bunun için iyi bir iletişim.
Simge oldu.
Simge oldu. İşte bu çocukların hikayeleri e, şey kadar önemli. Yani Trabzonspor gibi e, hikayesi futbolla özdeşleşmiş bir şehir için çok ideal bir sezon gibi görünüyor. E, avantajı da şu, diğer sezonlarda, yarışmacı olduğu sezonlarda bir sonraki sezona kendisini atamıyordu Trabzonspor. Ama bu sene işte Cüneyt abinin az önceki bölümde bahsettiği Trabzonspor'un kaçıncı bitirdiğinden bağımsız olarak önümüzdeki sezona bu hikayenin e, önümüzdeki sezonun ön sözü bu sene net olarak yazıldı. Yani kitap devam edecek. Ön söz yazıldı artık. Avantajı o, e, hayal kırıklığı çok büyük olmayacak sezon sonunda. Kötü yerde bitirse bile ki çok öyle göstermiyor bize performans maç falan. Ama seneye önümüzdeki sezon için e, Trabzonspor'un oynayacağı oyunun, o kitabın ön sözü yazılıyor diye düşünüyorum.
Cüneyt abi.
Abdullah Avcı maçtan sonra dedik ya, biz dedi sonuçlarla Türkiye'de herkes dedi konuşuyor. Sonuçlar gelirse ve gelmezse diye ayrılıyor dedi. Halbuki ben dedi takımın gelişimine bakıyorum dedi. Takım olarak neleri üstüne koyuyoruz, neleri daha iyi yapabiliriz, neleri daha doğru hale getiririz. Takım gelişimi benim için her şeyden daha önemli dedi. Bu kısmı önemli. Ee, oyuna dönersek Başakşehir'e bakmak lazım. Şimdi eksiklerinden bahsediyoruz. Başakşehir'in stoperleri Epureanu ile Louis, Luis Duarte, Louis Duarte değil mi?
Evet, Duarte.
Du Duarte.
Milan'dan gelen.
Ha, Milan'dan geldi. Öteki Epureanu zaten bugün hangi takıma koysan ister.
Sağ bek Rafael.
Kalede Mert Günok var. Sağ bekte Rafael oynuyor. Sol bekte de Hasan Ali oynuyor. O da milli takım oyuncusu.
Milli takım.
Onların önünde Mehmet, Mehmet Topal, Azubike, Berkay var.
Azı bu iki.
Yedekten de Yusuf Endeşiyame girebiliyor.
Giriyor.
Gudbrandsen yedekte, Demba Ba yedekte.
Yusuf Malatya'daki yani bayağı tabii.
Tabii tabii bu sezonun şey oyuncuları.
Flash isimlerinden abi.
Dolayısıyla Başakşehir'in şöyle bir problemi yok. Kaynak problemi yok. Oyun ezberi sorunu olduğunu da düşünmüyorum.
Chadli kulübedeydi değil mi?
Bilmiyorum.
Chadli şeydi galiba. Kadroda yoktu.
Sakatlığından dolayı oynayamıyor son haftalarda.
Kadroda yoktu.
Hayır, şunu söylemek istiyorum. Bir oyun ezberi problemi de yok. Yok. Fenerbahçe'nin koku döneminde yaşadığına benzer bir şey yaşıyorlar ama öyle bir durum da yok aslında ortada. Ama e, ben o gün dakika skordaydım Lig Radyo'da. İzlerken dedim ki yani evet Trabzonspor'a karşı Başakşehir çok favori ama golü yiyecekler çünkü o korkuyla oynuyorlar. Trabzonspor'da ise o korku yok, yiyebilirsin. Mesela Trabzonspor adına bence değerli olan şuydu. İlk yarıda Yunus Mallı'nın bir pozisyonu var böyle.
Hı hı hı.
O koşuyu yapmak.
Savunma arkasına attığı bir top var yine.
Ya bugün mesela Fenerbahçe maçında konuşurken onu söyledik. Yani orta saha oyuncuları o ceza sahasına girmeden, orada kalabalıklaşamadan iş yapamıyorsun. Ya da işte Djaniny kenara gittiğinde oraya bir orta saha oyuncusu girmeden pozisyon bulamazsın.
Doğru. Doğru.
Ya da Mehmet Ayhan'ın programın başından beri söylediğindeki gibi Yusuf Sarı o golü, oradaki o koşuyu yapıp orada vuracaksa ki bir pozisyon daha var arka direkte yine vurduğu iki tane Yusuf Endeşiyame çıkartıyor galiba.
Doğru.
Bunlar değerli ama futbol, Trabzonspor e, bu kazandığı maçların kazanamayabilirdi de yani beş altı tane maç var. Kazanamayabilirdi de yani.
Beş maçı net olarak bir ortadaydı.
Hı?
Trabzonspor'da kaldı.
Burada önemli yani, yani dediğim gibi Bakasetas'ı da sol ön, sol önde gibi kullanıyorsun. Yani <coughs> neredeyse yani sonra değiştiriyorsun. Çok fazla seçeneğin olmadı mı?
Yunus'la yer değiştirdiler maç içinde.
Hı hı. Evet evet ama nedir işte Berat'ı oraya koydun. İşte buradan bir oyun şeyi koy.
Flavio'nun seviyesi çok daha yukarıya çıktı.
Burada şunu da hatırlatmak lazım belki Cüneyt ya.
Hı?
Yani şimdi Yusuf Sarı gibi bir adamları da olmalı takımların ya. Biz bunu mesela hep şey Yusuf'tan şimdi ya hadi artık doksan dakika oynayacak hale gel. Yo, Yusuf hep böyle son on beş dakika girecek bir. Ya takımların böyle adamları da olmalı ya. Yani özel durumlar için kenarda, kulübede böyle adamları da olmalı
Ya bir
Yani Sinan, Sinan
ya.
de futbol
Gümüş'ün Galatasaray dönemi biraz ona benziyor.
Bir dönem öyleydi, evet.
Evet.
futbolda futbolda aslında anlar oyunu ya futbol.
Evet.
Yusuf Sarı devre arası belki gidecekti. Kabul etseydi değil mi? Belki Alanya'ya gidecekti.
Alanya.
İşte onun yerine Efecan gelecekti falan.
Efecan gelecek. Doğru.
İşte ama kaldı ve bunu bunu yaptı.
Doğru, doğru.
Anlar oyunu dediğim bu. O anda sana gelir fırsat ve parlarsın. Yani ben tekrar edeyim, kaleciyi ilk yarıda şut gelmedi ya Trabzonspor'un kalesine.
Tabii, tabii.
Yani bu Trabzonspor çok iyi kapattığı için falan değil. Başakşehir'de de bu olduğu için.
Bir problem var orada da. Çok büyük bir, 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 bir mental problem var bence. Esas problem mental yani.
Ki her maç sonunda Aykut Kocaman bu sorundan bahsediyor ama çözümü de galiba yine Aykut Kocaman'ın elinde.
Şimdi mesela Fenerbahçe maçına kadardı. Çok az antrenman yapacak herhalde eksik oyuncular değil mi?
Yani.
Yani ya da işte belirli bir günden sonra başlayacak. Ko- ko- Aha.
Trabzonspor için söylüyoruz. Tabii tabii.
Kolay değil yani bunlar. Ama elbette
Salı günü e, test yapılacak bildiğim kadarıyla. Ya da pazartesi test yapılacak.
Ee, yani
Son pozitif çıkanlar tabii karantina gün sayısına göre kalacak
devam edecek. Tabii daha hala devam edecek.
Şunu da söyleyelim bu arada, hep iyi şeyleri söylüyoruz da bu kadar oyuncu yine ne, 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 ne ara Covid oldunuz?
biraz daha.
Yani kusura bakmayın.
Tabii o da ayrı bir eleştiri konusu oldu.
Ben bunu hep söyleyeceğim.
Evet.
Profesyonel futbolcuysan eğer biz bir sakınıyorsak sen on sakınacaksın.
Bravo.
Çünkü hem bu işten para kazanıyorsun, hem senden umut eden insanlar var.
Hem de
Hem de sene sonunda hepinizin bir hedefi var. O hedefe gidiyorken e, dediğim gibi suçlamak değil ama daha dikkatli
evet.
Vaka sayısında en çok artış gösterdiği şehirlerden bir tanesiydi
olmak zorundasınız.
Ya ama şu, bizim çocuklar, hatta yani tüm Türk gençleri çok az istisnası hariç oyun oynayarak para kazanacaklarını düşünüyorlar.
Trabzon.
Oyun oynayarak para kazandıklarını düşünüyorlar. Bir iş yaptıklarını Hı. düşünmüyorlar bak. Bu bir iş. İşin bir disiplini var. Bizim çocuklar, ben yetenekliyim, Allah bana bir şey vermiş. Ben bununla oyun oynayarak para kazanıyorum. Gerçekten oyun oynadığını düşünüyor. Olmaz. Bu bir iş. Ve çok ciddi sorumlulukları var Cüneyt'in söylediği gibi yani.
Ya yani o yüzden de son cümle şunu söyleyeyim. Mesela bazen ben okuyorum işte hafta sonları sonuçta kısıtlama var ya. Diyorlar ki bir tek biz evde oturuyoruz, herkes çıkıyor. Ya kardeşim kusura bakmayın da zeka seviyeniz bu kadar düşük mü? Çıkma işte sen. Yani tamam devlet önlem alır da başkası önlemi al, önleme uymuyor. O senin sorunun değil. Sen evde otur. Sen kendi sağlığın için, sevdiğin sağlıkları, sevdiklerinin sağlığı için orada oturuyorsun. Futbolcular da böyle. Yani ekstra dikkat edeceksin. Çünkü burada e, bir şey var. Artı e, ben puan durumuna bakmıyorum. Ben eleştiri, bize çok eleştiri oluyor. Ben dahil gösteri sanatı diye bir şey vardır. Bu gösteri sanatı. Eğer insanların beğenisine çık- çıkıyorsan, insanların beğenisi için bir şey yapıyorsan o zaman o eleştirilir. Hakaretle eleştiri aynı şey değildir ama eleştiri olacaktır. Bizi çok eleştiriyorlar. Olur. Olur yani, hayat böyle.
Mutlaka. Mehmet Ayan.
Öncelikle Ordu'dan Doktor Fatih Akkaya mesaj atmış. Diyor ki yani pandemi bitsin çocuğumu alacağım geleceğim size tanışacağım diyor. E, hocam keşke biz gelebilsek, selam olsun.
Selamlar.
Şimdi <clears throat> Trabzonspor devre arasında kimleri transfer etti? Yunus Mallı sıfır bonservis bildiğim kadarıyla.
Bakasetas.
Bakasetas üç buçuk milyon, Berat iki buçuk milyon.
Berat.
altı milyon euro bonservis verdi değil mi?
Hı hı.
Asla Berat ve Bakasetas takıma e, katkı vermedi demiyorum ama bir inşaat vardı ve o inşaatta harika birer oda oldular, salon oldular ve Trabzon o inşaatın üzerine bu süslemeyle devam ediyor, gidiyor.
Hı hı.
altı milyon euro bonservis harcaması yaptı Trabzonspor. Başakşehir'de hemen söyleyeyim size. Az önce Ergin sözünü etti ya. Edin Visca, Çayçaran, Nacer Chadli, Ömer Ali Şahiner, Bolingoli, Giuliano, Tolga Ciğerci, Mahmut Tekdemir yok. yirmi birde yoklar. Ve yedek oturan çocuklar, kardeşlerden iki tanesinin bonservisini söyleyeceğim size.
Ragil Tavir iki buçuk milyon euro. Yusuf Endiyaşimi iki nokta üç milyon euro. beş milyon euro. Trabzonspor altı milyon euroya salon takımı alıyor.
Ve İrfan Can'ın satan takım Başakşehir.
İrfan Can'a gelmedim. Trabzonspor altı milyon euroya salon takımı alıp evi süslüyor. Başakşehir Ragil Tavir gibi oyuna sokmadığı ve Yusuf Endiyaşimi gibi oyuna sonradan soktuğu iki tane çocuğa beş milyon euro bonservis veriyor.
iki buçuk milyon euro vere verebiliyor.
Çünkü inşaatta Trabzonsporlar daha iyi.
<laughs> Tamam. Dolayısıyla şimdi diyebilir misin ki Bakasetas'la e, Berat'ı ilk on bire koymuyor? Adamı sopalarlar. Trabzon'da meydanda yağ atarlar yani.
Bravo.
İstersen Ahmet Suat Özkan Hoca'yı mezardan çıkart. O iki oyuncuyu on bire koyma, meydanda yatarlar Özkan Hoca'ya. Bak sen ama Ragil Tavir'le Yusuf Endiyaşimi'yi dışarıda bırakabilecek güce sahipsen ve bu mikrofonda, bu ekranda geçen sene bu organizasyon övülmüşse Göksel Gümüşdağ, Mesut Altan, Mustafa Revüt, Okan Buruk, Aykut Kocaman hepsi baştan aşağı eleştirilmelidir. Nokta. Bu Başakşehir'in efendim medyası yok, taraftarı yok. Bana ne? Geçen senenin şampiyonu rezalet yönetiliyor. Geçen sene biz neyini övdük bu takımın?
Organizasyon becerisi.
Bravo.
Al işte. Ragil Tavir dışarıda, Yusuf Endiyaşimi dışarıda. Bu adamlar niye oynamıyor kardeşim? beş milyon euro var burada. beş milyon euro dediğim para geçen hafta kırk beş milyon liraydı. Bu hafta <laughs> kırk
Hayır,
Biraz düştü çok çok.
milyon lira.
Yusuf Endiyeşimi'ye Galatasaray'ın gündemindeydi. Belki de son gün olmadı o transfer.
iki nokta üç milyon euro para verdiler Yusuf'a. Hepsine sorarım. Okan Hoca'ya sorarım, Aykut Hoca'ya sorarım ve bu sözünü ettiğim insanlar hepsi de tanıdığım ve sevdiğim insanlar. Ama tanıdık ve seviyoruz diye bu gerçeği görmezden gelmeyeceğiz. Başakşehir geçen sene ne kadar iyi yönetiliyorsa bu sene o kadar kötü yönetiliyor. Bu kadar basit. Maaş vermek değil mevzu.
Sonuç ortada zaten, evet.
Nerede abi? sekiz tane adamım var dışarıda. Yani sezon başında bu mikrofonlarda hepimiz söyledik. Yani ben Mahmut'un kaşından, Visca'nın gözünden bugünleri üç aşağı beş yukarı gördüm.
Evet.
Hala küme düşmezler. Derdim küme düşmeleri falan değil. Kötü yönetiliyor. Geçen sene muhteşem yönetilen kulüp bu sene kötü yönetiliyor. Çünkü böyle bir tablo olamaz. Ragil Taver'e iki buçuk vereceksin, Yusuf'a iki nokta üç vereceksin. Bunlar da konuşulacak abi. Şampiyonsan konuşulacaksın. İki, haklı olarak herkes şunu söylüyor. Hiç itirazım yok. Herkesin söylediği. Ya sezona Adam Newton'la başladık. Abdullah Hoca geldi. Bize can suyu verdi. Amenna. Dünkü ma- yani Cuma günkü maçta tamamen Abdullah Hoca yazar. Başarı onundur. Başımın tepesine koyayım. Abdullah Avcı Trabzonspor'a iyi geldi de Trabzonspor Abdullah Avcı nasıl geldi? iki bin on dokuz yirmi sezonunun başında Sayın Fikret Orman on iki Haziran iki bin on dokuz günü hepimizin bulunmuş olduğu basın toplantısında Abdullah Avcı'nın önüne koyduğu kontrat neticesinde Beşiktaş'a kontratla maddi manevi bağlamadı mı?
Çok iyi geldi.
üç ay sonra gittikten sonra e, yine yine bizim yayınımıza bağlanan Sayın Ahmet Nur Çebi daha mazbat almadan Abdullah Hoca'nın parasını konuşmaya başlamadı mı? Ertesi günkü Galatasaray maçı otuz Ekim otuz bir Ekim mi? Yalan kattırma. Abdullah Hoca'nın Beşiktaş'ta uzun kalmasını sağlamadı mı Umut Nayır'ın golüyle?
Biraz daha uzattı, evet.
Sonra ne oldu? yedi maçlık galibiyet serisi. Sonra altı maçlık mağlubiyet serisi.
Ve sonrasında Erzurum'da Türkiye Kupası'nda Erzurumspor maçından sonra Abdullah Hoca görevi bıraktı. Abdullah Hoca ne yaptı geçen sene? Tam da bugünlerde yirmi Şubat mı öyle bir şeydi veya beş Şubat mı dedi bilmiyorum. Sonra ne oldu? Geçen sene Şubat'tan geçen sene Haziran'a kadar boş duran, sonrasında Trabzonspor'la yazın görüşme yaptıktan sonra e, Trabzonspor'a neredeyse Bodrum'da el sıkıştıktan sonra İstanbul'da işin bozulduğu bir kontrat dönemi ve ondan sonra başlayan yayıncı kuruluş dönemi. iki bin on dokuz yani on iki Haziran iki bin on dokuzdan Trabzonspor'a imza attığı güne kadar bir harabat söz konusu mu Abdullah Avcı'da? E, o harabatı, o yıpranmanın sonrasında Trabzon Abdullah Avcı'ya iyi gelmiş olabilir mi acaba?
Ya yıpranma söz konusu. Tabii iki taraflı bir şey tabii. Tabii.
İki, Beşiktaş'ta ben de söyledim.
Net.
Abdullah Hoca ile konuştuk bunu, Yun'e de söyledim. Ergin de belki aynı kanaatteydi. Orhan Ak meselesi çok önemli bir meseledir. Beşiktaş'ta haklı olarak Beşiktaş taraftarları bunun gürültüsünü yaptılar. Ben de yaptım gürültüsünü. Gitmemesi lazım. Hocam alma. Bordrona koyma. Eğer çok istiyorsan Orhan'ın koy cebine parayı, eğer o paranın ihtiyacı varsa git.
Her olumsuz sonuçta o konuşuldu.
Evet git Orhan'ı şeye koy, ne derler? E, tribüne koy. Beşiktaş olmaz. Orhan olmaz. İki nedenle olmaz. Konuşturma beni. E, Trabzon'da oldu.
Şu
Demek ki Trabzon'da açıvermiş gollarını gör.
tabii tabii. Tabii tabii.
Trabzon'da açıvermiş gollarını yani.
Yani hocaya hocaya çok alan açtı.
Sezon başı gelse bu olmayabilirdi.
Hoca zaten her basın
Ee,
Son cümlemi söyleyeyim abi, sana vereyim.
toplantısında bunu söylüyor, ifade ediyor.
Abi Pereira'yı menemen bardağı gibi alıp dışarı koymak ancak Advocaat'ın yapacağı iştir.
kolay bir şey değil, doğru.
Fenerbahçe'de yaptı Advocaat.
Kolay bir şey değil, doğru.
Sağ, sağ bek neydi Van?
Van Dijk.
Van der şey
Hayır hayır.
Van der Wiel.
Ha Van Dijk.
Van der Wiel'le Van der Wiel'le e, <laughs> Van der Wiel'le e, Van Persie'yi dışarı koyabilmek gücü Advocaat gücü e, tipi hocaların şeyidir.
Van Dijk nerede bak? Bir de onu alsın Allah söyletti. <laughs> Van Dijk.
Aldı, kadro dışı bıraktı. Buyur abi.
Ee, ilave olarak söyleyeyim. Şimdi mesela Diabate'yi düşünün. Trabzonspor bir yatırım yaptı. Bonservis ödedi. Yani ki hani zaten paranın kıt olduğu zaman Abdullah Hoca geldi üçüncü hafta ya da dördüncü hafta kadro dışı bıraktı adamı yani. Dolayısıyla yönetimin elini kolunu bağlı. Ama yani Allah var şimdi bu konuda. Yönetimde Abdullah Hoca'ya çok alan açtı.
Tabii alınan sonuçlarla da
Alan açtı.
Sezon başı
doğru orantılı bu.
Yani eleştirirken eleştiriyoruz yönetimi ama bu konuda da Trabzonspor yönetiminin hakkını verelim.
bak diyorlar ya bir
Kesinlikle.
Kesinlikle verelim. Yani Abdullah Hoca'nın rahat çalışabileceği bir ortam sağladı.
doğru.